Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar diliyoruz. Nasıl yapalım Hüseyin? Üstünü mü açsak? Böyle mi gitsek? Yani e, açalım, öyle mi gidelim?
Hazır buralar sakinken bence üstünü açsak öyle gidelim.
Hadi açalım. Şurada bir tuş var. Bunu yukarı doğru kaldırıyoruz.
Biraz motor özelliklerinden bahsedeyim istersen Serkan.
Ben konuşamıyorum şu an, sen.
iki litrelik turbo bir şarjlı e, motor yapısı yaklaşık iki yüz elli sekiz beygir güç veriyor. Tabii bu gücü kırk sekiz voltla entegre edilmiş mild hibrit versiyonda bize anlık olarak artı on dört beygir artı yüz elli Newton metre e, gaz tepkine bağlı ve pillerin durumuna bağlı sana güç verebiliyor.